Bugünkü videoda suya atlarken yaşanan düşüşleri izliyoruz. İlk atlayış geliyor. Bakalım nasıl düşecek. Bakalım, of, kafası gitti. Bu amca nasıl atlıyor? Beli, kesin beli kırılmış olabilir. Bunlar çok tehlikeli. Atlayamıyorlar daha doğrusu. Bakalım bu zıplayacak. <gasps> Kesin başı gitti bunun. Çok kötü oldu. Of, atlamaları çok kötü. Camları kesin yanmıştı ya da kırılmıştır. <gasps> İpten düştü. Bu duracak mı? Duramadı. Çok kötü oldu. Bunlar ayağa kayınca bütün havuzu dağıttı. İnanamıyorum. Bakalım bu atlayabilecek mi? Ah, kaydı gitti. Bence bu düşmez diye düşünüyorum. Daha duramıyor bile ayakta. Kaydı ve yapıştı. Of, çok kötü takla attı. Ayak kayınca gidiyorlar galiba hepsi. Bu yapabildi galiba. Bakalım. Ay, bu da yapamadı. Kazaya sebep oldu. Oralar sert değilmiş, tutmaması gerekiyordu. Bu kiloyla yapılır mı bu iş? O kaydıraktan çok kötü düşecek sanırım. <gasps> Çıktı mı sudan? Eyvah eyvah. Evet.